Yasak Elma dizisi 75. bölümünde neler olacak? Kerim, Halit'in zengin olduğunu öğrenecek ve onun güvenini kazanacak. Şirkette Halit'in sağ kolu olacak. Bunun için elinden geleni yapacak. Ender, Kerim'in gerçek niyetini anlayacak ve Halit'i bu konuda uyaracak. Halit, Yıldız'la Kerim'in yakınlaşmasını fark edecek ve bundan rahatsız olacak. Bunu fark eden Kerim, Yıldız'dan bir süreliğine uzak durarak tekrar Halit'in güvenini kazanacak. Sonrasında şirketin içini boşaltarak Halit'in tekrar fakirleşmesine neden olacak. Şahika'yla işbirliği yapan Ender, Şahika'nın köşeye sıkışmasını sağlayacak. Şahika'yı zor günler bekliyor olacak. Ancak Şahika da bunu Ender'in yanına bırakmayacak. Yani bu çekişme kolay kolay son bulmayacak.